Bütün hamdlar ve övgüler Allahu Teala'ya mahsustur. Salatü selam iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama, aline ve ashabına olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli kardeşlerim, tecvid Kur'an'ı Kerim'i hatasız olarak okumaktır. Bugünkü konumuz meddi tabii. Meddi tabii bir harfin normal olarak uzatılması demektir. Meddi tabi ne zaman olur?
Sonra başkomiser geldi mi değilsin kızım.
Bir kelimede harf med olup, yani vav, ye, elif harflerinden birinin bulunmaması, sebebi meb denilen hemze veya sükünden biri de bulunmazsa o zaman meddi tabi olur. Örneğin ebe, da, da, ha. Bu kelimelerde tevvaba kelimesinin vav ve b harfleri, elif, lam, ra'nın r, si, ha, mim kelimesinin ha'sı gibi. Asıl olan harfi med olup sebebi med olmazsa meddi tabi olur. Bu da Kur'an-ı Kerim'in her satırında mevcuttur. Bugün her namazda okuduğumuz Fatiha-i Şerif'in tecvidlerini beraber görelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Burada Bismillahi lafzatullah dediğimiz Allah kelimesinin den öndeki mim harfi esre olduğu için lafzatullah ince okunur. Bismillahir Z harfi şeddeli geldi. Elif lam takısından sonra Z harfi idam-ı şemsiye harfi olduğundan burası idam-ı şemsiye olur. Er-Rahma, mim harfini yukarı uzatan mukadder elif var. Bir elif uzatılır. Nir Rahim. H harfini uzatan hatta ye var. Bir elif uzatıyoruz. Sebeb metten mimin sükünü var. Burası da meddi arız olur. Kur'an-ı Kerim'de Rahim, Kerim, Basir, Kadir gibi ekseriyet duruşlarda durak uzatması meddi arızdır. Okuduğumuz Fatiha suresinin başında lam takısı bulunduğundan Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El takısı burada İzhar-ı kameri olur. H harfi boğazdan getireceğiz. Elhamdü lillahi. Lafzatullah'ın kendisi zaten esre olduğundan lafzatullah'ı ince okuyoruz. Rabbil R harfi üstün olduğu için kalın okunur. Burada da yine İzhar-ı kameriye var. El alemin. Ayın harfini uzatan harfi metten elif, bir elif uzatılır. Min, mim harfini uzatan harfi metten ye var. Sebebi metten nunun sükünü burada meddi arız olur. Er-Rahma, mim harfini uzatan harfi metten mukadder elif, bir elif uzatılır. Nirrahim. Burada başta olduğu gibi erra lam takısından sonra şedde harfi geldiği için R harfi burada idam-ı şemsiye olur. Rahim. H harfini uzatan harfi metten ye var. Sebeb metten mimin sükünü meddi arız olur. Maliki, mim harfini uzatan harfi metten elif, sebebi metten bir şey olmadığından burası da bir elif uzatılır. Meddi tabi olur. Maliki yevmiddin.
Dal harfini uzatan harfi metten ye var. Sebebi metten nunun sükünü, bir elif uzatılır. İyya, ye harfini uzatan harfi metten elif meddi tabi olur. İyyâke na'budu ve iyya, aynen burada ye harfini uzatan harfi metten elif var. Bir elif uzatılır. İyyâke nesta'in. Ayn harfini uzatan harfi metten ye var. Sebebi metten nunun sükünü. Burada meddi arız olur. İhdinas sıra, R harfi kalın okunur. Sat kalın harflerden nesira dal müstakim. Müstakim kaf harfini uzatan harfi metten ye var. Sebebi metten mim harfinin sükünü. Burada meddi arız olur. Sıra sat kalın, yine kalın okunuyoruz. Sıratallezine en'amte aleyhim. Sıra R harfi üstün olduğundan kalın okunur. Dallezine zel harfini uzatan harfi metten ye var. Bir elif uzatılır. En'amte aleyhim gayril. Burada mimi sakin yani cezimli mimden sonra gayn harfi geldi. Burada mimin üçüncü halinden dolayı izhar olur. Gayril mağdubi. Bazıları buna mağzubidir. Dat başka, z, z başka. Onun için burada gayril mağdubi dat harfini uzatan harfi metten vav var. Sebebi metten bir şey olmadığından burada bir elif uzatılır. Aleyhim veleddallin. Burada da yine sakin mimden sonra vav harfi geldi. Burası da izhar olur. Veleddallin. Lam takısından sonra dat harfi geldi. İdgam-ı şemsiye harflerinden burası da idgam-ı şemsi olur. Devamında dat harfini uzatan yukarıda uzatma işareti var. Kırmızı şekilde görülüyor. Dat harfini uzatıyoruz. Dat harfini uzatan gördüğümüz gibi uzun elif. Dal.
Dat harfini uzatan harfi metten elif var. Sebebi metten lam harfinin sükünü. Burası da metli lazım. Kelimeyi müsekkale olur. Lin. Lam harfini uzatan harfi metten ye var. Sebebi metten nunun sükünü olduğundan burası da meddi arız olur. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.